Merhaba arkadaşlar, Selfie Akademi Selfie Çekmecee YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu yayın videomuzda sizlere Selfie Çekmecee uygulamasının sizlere ticari plan, hizmetleri ve kazanç kapıları ile ilgili bir iş sunumu yapıyor olacağız. Aklınıza takılan soruları burada cevaplarını alabiliyor olacaksınız ve notlarınızı alarak üzerinde çalışmalar yapıp başka arkadaşlarınıza tavsiye ederken bilgi sahibi olup onların da kazanmasını sağlayabiliyor olacaksınız. Selfie Çekmecee biliyorsunuz iki Kasım iki bin on dokuz tarihi itibariyle yayına girmiş. Bugün itibariyle kırk iki bin kullanıcısına hizmet veren ve içerisinde birçok reel ticaret kapıları, kazanç kapıları ve eğlenceli menülerle hizmetinizde olan bir uygulama. Çok rahatlıkla da Play Store'dan ve Apple Store'dan uygulamayı da indirmeye başlayabilirsiniz. Selfie Çekmecee nedir? Android veya iOS telefon ile işletim sistemlerinde Play Store veya Apple Store'dan kolayca ve ücretsiz indirebildikleri bir uygulama platformudur. Uygulama içerisinde bulunan birçok ticari kazanç yapısı sayesinde kullanıcılar kendilerine sabit ve pasif gelir imkanı sağlarken aynı zamanda eğlenceli özellikler sayesinde boş vakitlerini keyifli olarak değerlendirebilirler. Selfie Çekmecee içerisinde dört farklı yapıda üyelik ve bayilikler bulunmaktadır. Bunlar ücretsiz bayilikler, girişimci bayilik, platinum bayi ve premium bayi olmak üzere dört çeşit değerlendirme şansına sahip de olabilirsiniz. Selfie Çekmecee uygulaması içerisinde isterseniz üç çeşit farklı oyun oynayarak ya da genel kültür, ehliyet ve K P S S soruları çözerek karşınıza gelen kazançlı görevleriyle hemen anlık kazanmaya başlayabilirsiniz. Uygulamayı indirip ücretsiz kaydınızı tamamlayıp sponsor numaranızla başkalarınıza, başka arkadaşlarınıza tavsiye ederek ekibinizi oluşturup kazanmaya başlayabilirsiniz. İçeride birbirinden kazançlı ticari yapılar, daha fazla kazanç sağlayabileceğiniz bayilikler, yani kısaca dijital dünya avuçlarınızda ve hepsi sizlerle selfie çekmeceyle. Uygulamanın içerisinde genel olarak verilen hizmetleri maddeler halinde size sayacak olursak, size özel hazırlanmış patentleri selfie çekmecede olan oyunlar ile oyna kazan, günlük burç yorumlarınız ve rüya tabirlerinize bakabilir, kurum onaylı offline ve online üniversite onaylı eğitimlere sahip olabilir, turizm menüsü ile otobüs ve uçak biletleri satışları, mini shop ile yüzlerce uygun fiyatlı alışveriş sistemi, sizlere özel sigorta paketleri, sağlık, yol, yardım ve benzeri gibi, Kurumsal firmalardan indirimli alışveriş sistemi, yorum yap ve tavsiye sistemi, olumlamalar, hediye çekleri, kişisel gelişim hikayeleri, canlı yayınlar ile kişisel gelişim seansları, workshoplar ve seminerler, KOBİ, küçük esnaf ile anlaşmalı üye işleri indirimli alışveriş sistemi, ulusal ve yerel reklamlar, sizlere özel rapor alabileceğiniz back office kontrol yönetim paneli ve birçok hizmet sizi selfie çekmecee uygulamasında bekliyor. iki Kasım iki bin on dokuzda çıktığımız günden itibaren ilk altı ayda sizlerle birlikte yaptığımız başarılarımız dokuz yüz elli üç kişiye mini shop alışverişi, üç bin dört yüz yirmi altı kişiye prim ödemesi, altmış beş kişiye sigorta poliçe hizmeti gibi birçok alanda ve ticari kapılarda sizlerle iki Kasım'dan bu yana yolumuza devam ediyor ve beraber büyüyoruz. Ve binlerce kişilik ekibimizle birlikte sizler de bu şirket ve uygulama ile birlikte kazanabilirsiniz. Size özel eğlenceli menü, oyna kazan, keyifli ve kazançlı oyunlar, oyna kazan ile kazanmak çok basit. İster tek kişilik oyunlarımız ile, ister çoklu oyun ile arkadaşlarınızla keyifli dakikalar geçirirken kazanmaya başlayabilirsiniz. Yine soru cevap kısmında özel, eğlenceli ve bilgi dolu menü ile genel kültür soruları, K P S S soruları, trafik ve birçok soru kalıpları ile keyifli dakikalar geçirirken de kazanabilirsiniz. Sevdiklerinizi ziyaret ederken kazandıran menümüz ise turizm. Bugün uygulamanızın içerisinde çok basit bir şekilde otobüs bileti ve uçak bileti satın alabilir ya da arkadaşınızı aldırabilir, seyahatlerinizi yaparken de cüzdanlarınıza kazançlarınızı yansıtabilirsiniz. Yine bir Selfie Akademi markası olarak dilediğiniz eğitimi isterseniz kazançlarınız ile isterseniz online ödeme ile satın alabilir, hem bireysel kazanç hem de ekibinizin aldığı eğitimlerle kazanç sağlayabilirsiniz. Eğitimler selfie akademi nokta net web sitemizde danışmanlık eğitimleri, koçluk eğitimleri, kişisel gelişim, terapi, psikoloji test eğitimleri, okul öncesi eğitimler, M E P egzersiz eğitimleri, sağlık eğitimleri ve meslek eğitimleri olmak üzere yüz otuzu aşkın eğitim kurum ve üniversite onaylı olarak sizlerin hizmetinde. Aynı zamanda selfie çekmecee üyesi olduğunuzdan dolayı aldığınız eğitimlerde de yüzdelik indiriminiz sizin hakkınız olarak durmakta. Para çekim talebini isterseniz mini, mini shop'ta beklemeden yüzlerce uygun fiyatları ürünleri alarak kullanabilir ve satın alabilirsiniz. Ve aldığınız her alışverişten tekrar kazanç sağlayabilirsiniz arkadaşlar.
Minishop içerisinde fırsat reyonu ve anlık indirimlerle de Minishop uygulamamızı takip etmeyi unutmayınız. Online ödeme ile Minishop'tan alışverişler yapabilirsiniz. Sigorta paketlerimiz ve hizmetimizle birlikte size özel poliçeler hazırlandı. İster bu poliçeleri kazançlarınız ile, isterseniz online ödeme ile satın alabilir, hem bireysel kazanç hem de ekibinizden kazanç sağlayabilirsiniz. Sigorta poliçeleri içerisinde neler bulunmakta? Yol yardım sigortası, emektar yol yardım, rentekar yol yardım, yani on altı yaş üstü araçlar için ve altındaki araçlar için, sağlık sigortası, hayatım kolay, hayatım güzel, hayatım değerli ve V I P özel sigorta poliçeleriyle sizlere en ekonomik ve en kaliteli sigorta hizmetlerini sunmaktayız. Yine uygulamamızın içerisinde sol menüde olumlamalar menüsüyle hayatınıza pozitif bir etki bırakabilirsiniz. Çeşitli kategorilerde oluşturulan olumlamalarda her gün iki adet olumlamayı genel kategoride ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Bunun haricindeki kategorilerde aşk ve ilişkiler, sağlık, arkadaşlar ve aile, para ve şans, başarı ve iş hayatı, stres ve öfke kontrolü, özgüven ve utangaçlık, ideal kilo gibi birçok olumlama sizlerle uygulamanızın içerisinde. Kazançlı KOBİ sistemimiz ise uygulamamızın içerisinde yeni sizin, e, alışverişinize sunulan anlaşmalı üye işyerlerinden yaptığınız her alışverişten size sınırsız bir kazanç sağlayan bir KOBİ menüsü. Tavsiye ederken, KOBİ eklerken ve alışveriş yaparken kazanabileceğiniz bir ticari platform. Yine uygulamanın içerisinde duyurular bölümünde yayınladığımız anlık, haftalık ve aylık hediyeler ve hediye çekleri sizlerin daha fazla kazanabilmesini sağlıyor. Uygulama içerisindeki tüm kullanıcılarımız yaptıkları sınırsız her bireysel işlemden sınırsız kazanç elde eder. Ekiplerinizden yapılan her işlemden de kazanç elde edebilmek için Platinum ve Premium bayi olduğunuzda ciddi gelirlere ulaşabilirsiniz. Selfie çekmecee basit, sade haliyle kariyer yapılanması yoktur. İçerisinde ajans ve şube koordinasyonu, il ve bölge müdürlükleri hizmeti, ofis ve toplantı destekleri, eğitim ile destekleme ve belgelendirme, araç destekleri, uygulama içi birçok kazanç kalemi, sabit prim desteği, çekiliş ve hediyeler, indirimli alışverişler, e-ticaret, ulusal yerel reklam yapılanması, KOBİ müşteri sistemi, otomatik bayi desteği, yılda üç defa düzenleyeceğimiz akademik eğitim toplantıları, liderler ile yönetim ve karar toplantıları ve sosyal sorumluluk projelerimiz sizlerin hizmetinde.
İsterseniz hemen bu videoyu izlerken Play Store'dan ya da Apple Store'dan uygulamayı ücretsiz olarak indirebilir ve bu iş sunumu ile birlikte daha fazla detaylı bilgi olarak dört farklı bayilik sistemini inceleyebilirsiniz. Kendinizin ve ekibinizin yaptığı her işlemden kazanmak selfie çekmece ile bu kadar basit. Selfie çekmecede dört farklı bayilik sistemi bulunmakta. İsterseniz ücretsiz, ister girişimci, ister platin, ister premium bayi olarak tüm ticari hizmetler ve avantajlardan faydalanabilirsiniz. Şimdi ücretsiz kullanıcılarımızın bu selfie çekmece uygulamasında nasıl gelir elde edebileceğine bakalım. Ücretsiz kullanıcılarımız uygulamayı indirdiğinde ve her sponsor numarasıyla tavsiye ettiği ve onların tavsiye ettiği kişileriyle üç alt sıraya kadar dijital reklam kazancı geliri elde edebilir. Bu gelirleriyle birlikte ayda dijital reklam kazançlarından yedi yüz T L'ye kadar bir gelir elde edebilir ve bireysel yaptığı tüm ticari yapılardan ise sınırsız kazanç elde edebilir. Örnek vermek gerekirse ben bir ücretsiz kullanıcı olarak on beş arkadaşıma otobüs biletimi uygulamadan aldırarak onları seyahat ettirirken para kazanırken aynı zamanda sponsor olduğum ve onların üç sırasında bulunan bir yüz elli kişinin yapmış olduğu dijital reklam görevlerinden ise ayrıca bir gelir elde edebilirim. Daha fazla gelirlerle, daha fazla ticari kazanç kapılarıyla daha fazla gelire ulaşmak istiyorsanız üç çeşit bayilik lisans yetkileriyle bunlara ulaşabilirsiniz. Bunlar girişimci iş eğitim seti, Platinum iş eğitim seti ve Premium iş eğitim seti ile bu bayilik lisans yetkilerine sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Ve ekibinizdeki tüm lisanslı bayileriniz ile daha fazla kazanç ve daha fazla pasif gelire ulaşmak selfie çekmecede mümkün. Başlangıç olarak girişimci iş eğitim setimizi incelersek, selfie çekmecede yine üç alt derinliğe kadar dijital reklam geliri yedi yüz T L'ye kadar bir gelir elde etme hakkımız var. Ve ilk sıramıza sınırsız kişi eklerken bir adet de KOBİ anlaşması yapma hakkına sahip oluyoruz. Ve bu KOBİ'lerden yapılan selfie çekmece kullanıcılarının alışverişlerinden de kazanç elde edebiliyoruz. Yine kendimiz gibi girişimci bayilere referans olursak, onların yapmış olduğu girişimci iş eğitim seti alımlarından ise üç alt sıraya kadar da referans kazancı alabiliyoruz. Bu kazançlarda ulusal ve yerel reklam izleme kazancı bir sınırı ve burada dahil edilmemiştir.
Bir örnek tablo ile incelemek gerekirse ben bir girişimci bayi olarak ilk sıramda otuz beş kişiye girişimci iş eğitim setini önerdiğimde onlar da girişimci iş, iş seti bayisine sahip olduklarında onların aldığı her, e, iş seti tutarı üzerinden yüzde on iki girişimci referans kazancı elde ediyorum. Bu da otuz beş kişide üç yüz otuz altı T L gelire tekabül ediyor. Eğer benim tavsiye ettiğim otuz beş kişi kendi beş kişisine tavsiye ederse onlar yüzde on iki kazanırken otuz beş kişi, ben de yüzde dört bir kazanç elde ediyorum. Bu yüz yetmiş beş kişi ise kendi beş kişisine tavsiye ederse girişimci bayiliği, onlar yine kendi referans kazançlarını alırken ben de onlardan üçüncü sıramda yüzde dört girişimci iş eğitim referans kazancı elde edebiliyorum. Burada ekibin bireysel reklam gelirleri yok dikkat ederseniz arkadaşlar. Burada girişimci bayi ekibi kurduğumda onların aldığı girişimci bayilikleri üzerinden ilk üç sıraya kadar referans kazançlarını ayrıca elde ediyorum. Reklam geliri ise bu tabloda yer almıyor. Bir sonraki bayiliğimiz ve lisans yetki hakları ise Platin İş Eğitim Seti. Peki hakları ve kazançları ücretsiz ve girişimciye nazaran nedir? Yine aynı şekilde uygulamayı ücretsiz kullanma hakkı ve kişilerine tavsiye etme hakkı ve tavsiye ettiğiniz kişiler ve kişilerinden ekip kazançları. Anlık çekiliş ve hediyeler kazanma hakkı, premium üyelik satın alma hakkı, uygulama içi tüm menülerden yararlanma hakkı. Buradaki maddelerin hepsi hem ücretsiz bayilerimizde hem de girişimci bayilerimizde var olan haklar. Örgün eğitimlerde ve seminerlerde indirim hakkı ise yüzde yedi platin bayimizin. Ve aynı zamanda yedi yüz T L olan dijital reklam yapısındaki gelir sınırı Platinum bayisinde iki bin iki yüz elli T L'ye yükseliyor. Yine uygulama içi alışveriş yapma hakkı, bir kere ödeme ile ömürlük yetkiye sahip olma, referans dağılım kazançları, turizm ve sigorta kazançları, e-ticaret alışveriş kazancı ve KOBİ ekleme ve müşteri kazancı, araç desteği ve sabit birim kazancı, seminerler, eğitimler sonrası katılım belgesi alma hakkına sahip olabiliyor. Ücretsiz yapıdan kullanıcılarımız isterse girişimci veya isterse platine, isterse premium bayiliğe geçiş yapabiliyor. Arkadaşlar, yedi alt derinliğinizden ekibinizin yaptığı tüm ticari yapılardan platin bayi olarak kazanç elde etme hakkına sahip olabiliyorsunuz. Sigorta paketleri poliçelerinden satın aldıklarında, turizm biletlerinden satın aldıklarında ya da bir online eğitim, mini shop'tan bir alışveriş, e-ticaret sitesinden bir alışveriş, KOBİ ekleme, olumlamalar, ulusal ve yerel reklam izleme kazancı platin bayilerde yedi derinliğe kadar kazanç sağlayabiliyor. Buradaki dördüncü derinlik, beşinci derinlik, altı ve yedinci derinlik hakları platin bayi ve premium bayilere tanınmakta. Örnek ben bir platin bayi olarak çevremdeki tavsiye ettiğim kullanıcılara ve selfie çekmece üyelerine platin bayiliği tavsiye edersem, yine bir otuz beş kişiye tavsiye ettiğimde girişimci olarak yüzde on iki bir kazanç elde ediyorum. Dikkat ederseniz girişimci de otuz beş kişiye tavsiye ettiğinde yüzde on iki bir kazanç elde ediyordu. Fakat platinin buradaki farkı otuz beş kişi beş kişiye tavsiye ederse ben yüzde altı bir kazanç elde ediyorum. Ve üçüncü sıramdaki girişimci olarak başlayan bayilerimden yine bir yüzde altı gelir elde edebiliyorum. Dördüncü sıramda başlayan girişimci bayilerimden ise yüzde dört gelir elde edebiliyorum. Burada yedi alt sıra ekip referans kazancı alabiliyorum. Ve reklam görev gelirleri bu tabloda yok. Platin bayinin diğer avantajları ise ve gelecek olan gelirleri ise dikkate bu tabloda alınmıyor. Onlar ekstra kazanç olarak sizlere ekstra yansıyor. Peki ben bir platin bayi olarak platin iş eğitim setini tavsiye edersem arkadaşlarıma, bugün beş kişiye tavsiye ettiğimde onların aldıkları platin, platin iş eğitim seti üzerinden yüzde on iki bir kazanç elde ediyorum. beş kişiye tavsiye ettiğimde dijital reklam gelirim iki bin iki yüz elli T L'ye yükseliyor. Ve aldığım referans kazancı ise kişi başına elli bir T L'den toplam iki yüz elli beş T L. İkinci ay herkes bir ayda beş kişisine çok rahat tavsiye edebildiğini düşünürsek yirmi beş kişi platin bayi aldığında yüzde altı bir gelir, üçüncü ayda onların tavsiye ettiklerinden yüzde altı, dördüncü ayda onların tavsiye ettiklerinden bir yüzde dört ve beşinci ayda onların tavsiye ettiği beşer kişilerden yüzde üç platin referans kazancı elde ediyorum. Herkes çok rahat otuz gün gibi bir uzun bir sürede beş iş ortağını bu ticari plan ve şirketle oluşturabilir. Buradaki derinlik şartları dikkate alınmadan bu tablo hesaplanmıştır. Detaylı incelemeleri siz tekrar üzerine yapabilirsiniz. Selfie Çekmece'de en yetkili bayimiz ve, e, lisansımız ise Premium İş Eğitim Seti. Premium İş Eğitim Seti'nde daha önceki anlattığımız bayilik ve lisanslara nazaran ekstra neler vardır? Online eğitimler ve seminerlerde, atölye ve workshoplarda indirim hakkı yüzde on olarak farklıdır. Aylık dijital reklam yapısındaki gelir sınırı ise yedi bin T L'dir.
Diğer bir fark ise yerel reklam, ulusal reklam alma hakkı ve altındaki premium bayilerin aldıkları bu ulusal ve yerel reklamlardan da dağılım network hakkı kazanmaktadır. KOBİ ekleme ve müşteri kazancında girişimci bir bayimiz bir KOBİ ekleyebilirken platin bayimiz yedi KOBİ anlaşmasına sahip, premium bayimiz ise yirmi KOBİ anlaşmasına sahiptir. E-ticaret alışveriş kazancı hepsinde varken platin bayilerde burada e-ticarete mağaza ekleme hakkı ve oradan da dağılım kazancı hakkı vardır. Yine araç desteği ve sabit birim kazancı varken toplantı desteği ve ofis desteği ve alt ekip bayi desteği premium bayilerimizin yetkileri ve hakları arasındadır. Genelleyecek olursak premium bayilik yetki ve kazançlarını yedi alt sıranızdan ekibinizin yaptığı tüm ticari alışverişlerden kazanç dağılımı alma fırsatınız olur. Dijital reklam geliriniz yedi bin T L'ye ulaşır. Sigorta, turizm, eğitim, mini shop, e-ticaret, KOBİ ekleme, ulusal ve yerel reklam alma yetkisi ve network kazancı, olumlamalardan gelen ekip kazançları, ulusal ve yerel reklam izleme kazancı ve bu, e, bunu detaylı anlatmak gerekirse ulusal ve yerel reklam izleme kazancı herhangi bir gelir sınırı oluşturmamaktadır. Platin bayilerde ve premium bayilerde tekrar üzerinden geçmek gerekirse dijital reklam gelir sınırını arttırmak için ilk sıranızda beş kişinin platin ya da premium bayi olma şartı vardır. Burada illa bu bayilik ya da bu bayilik olma şartı diye bir şart yok. Premiumsanız beş tane platin bayi de, e, tavsiye ederek gelir sınırınızı yedi bin T L'yi çıkartabilirsiniz. Bir premium bayi girişimci bayiye referans olduğunda ilk sırasında yüzde on iki referans kazancı, ikinci sırasında yüzde altı, üçüncü derinlikte yüzde altı ve dördüncü sırasında yüzde dört giren girişimcilerden, başlayan girişimcilerden referans kazancı elde edebilir. Eğer bir premium bayi premium bayiye tavsiye ederse, yine burada bir beşli katlamanın gücünü kullanarak anlattığımız tabloda ilk sırasında bir premium bayiye referans olduğunda yüzde on iki referans kazancı dört yüz elli T L, beş kişiyi tamamladığında ise iki bin iki yüz elli T L referans kazancı kazanır. Onlar bir ayda kendi beşer kişisine referans olduklarında ikinci sırasında başlayan premium bayilerin üzerinden alacakları referans kazancı ise yüzde altıdır.
Dolayısıyla herkes otuz gün gibi uzun bir sürede beş iş ortağını doğru bilgiler ve açıklamalarla sunumla anlatarak çok rahat oluşturabilir. Ve bu selfie çekmecede bir platin ya da bir premium bayi olarak ya da bir girişimci bayi olarak network marketing sektöründe çok ciddi gelirler de elde edebilirsiniz gördüğünüz gibi. Referans kazanç planlarında tüm kazanç dağılımlarında selfie çekmece aynı zamanda bir de sosyal sorumluluk projesi oluşturmakta ve yapılan tüm ticari gelir ve karlardan yüzde iki oraya da pay ayırmaktadır. Derinlik şartları yedi derinliğe kadarki haklar platin ve premium bayilerimizde geçerli olup bu derinlikleri aktif etme hakkı ise ilk sıranızda beş platin ya da premium bayilik oluşturduğunuzda dördüncü derinliğiniz aktif hale gelmekte ve artık dördüncü derinliğinizdeki bayilerinizin ve ücretsiz kullanıcılarınızın da yaptığı tüm ticari işlemlerden gelir elde edebilirsiniz. Beşinci derinliği aktif hale getirmek için ilk iki sıranızdaki toplam otuz platin ya da premium bayi oluşturduğunuzda beşinci derinliğiniz aktif hale gelir. Altıncı sıranızı aktif hale getirebilmek için ilk iki derinlikte otuzun üzerine bir on beş daha platin ya da premium bayi ekleyip kırk beşe tamamladığınızda altıncı derinlik aktif hale gelir. Ve yedinci derinliğinizde toplam elli beş platin premiumu iki derinlikte yapmış olduğunuzda yedinci derinliğiniz aktif hale gelir. Burada bunun altını çizmek istiyorum. Bazen yanlış anlaşılmalara neden olabiliyor. Devamlı yeni platin ya da premium mu bulacağız soruları gelirken bize kullanıcılarımız ücretsiz olarak başlıyorlar ve kazançlarıyla girişimci, platin ve premium bayiye kullanılabilir kazançlarıyla yükseliyorlar. Dolayısıyla siz ekibinizdeki kişilerinize kazandırırken, kazançlarıyla onların yetki ve kazanç oranlarını arttırırken bir yandan da derinliklerinizi de aktif hale otomatikman getirebiliyorsunuz. Selfie çekmece uygulamasında turizm menüsündeki otobüs bileti ve uçak biletinde ekibinizin yaptığı bilet alışlarından kazanç elde edebilmek için platin ya da premium bayi olmanız yeterli. Otobüs bileti dağılımında satın alınan bilet tutarının yüzde bir buçuk, yüzde bir buçuğu kişinin kendisine, yukarı üç derinlik dağılımda ise toplamda yüzde sıfır nokta ellisi network dağılımına gelmektedir. Yurt içi uçak biletinde ise bileti alan kişiye üç T L, yukarı üç derinliğe ise toplamda bir T L dağıtılmaktadır.
Yurt dışı uçak biletinde ise bileti alan kişinin cüzdanına yirmi beş T L, yukarısında bulunan platin ve premium üç derinlik bayilere ise on T L dağılmaktadır. Dolayısıyla bunu bir örneklemeyle baktığınızda ekibinizde yüzlerce, iki yüz, beş yüz kişiniz olduğunda ve bunun yüzde yirmisi uçak, yüzde onu otobüs bileti aldığında size ciddi bir pasif gelir ulaşmaktadır. Mini shop menümüzde beğendiğiniz, ekonomik alabileceğiniz ürünleri ise ister kullanılabilir kazançlarınız ile ister kredi kartınız ile alışveriş yapabilirsiniz. Ve satın, satın alınan ürün tutarından yüzde beş bir alışveriş dağılımına, komisyon dağılımına gider. Bu yüzde beş tutarın yüzde kırk sekizi ürünü satın alan kullanıcıya, yüzde kırk beşi ise platin ve premium bayi olan yedi sıra network dağılımına gitmektedir. Örnek vermek gerekirse bir kullanıcı yüz T L bir alışveriş yaptığında kişinin kendisine iki nokta kırk T L bir kazanç yansımakta. Ama sizin birinci sıranızda bir on kişiniz olduğunda size altı T L, ikinci sıranızda bir elli kişi olduğunda ve bir yüz T L'lik bir alışveriş yaptığında size yirmi T L, bir üçüncü sıranızda iki yüz kişi olduğunda size elli T L gibi yedi derinliğe kadar mini shop kazanç dağılımı gelmektedir. Sizler kazançlarınız ile alışveriş yapabilirsiniz ve sigortada kredi kartınız ile ödeme de yapabilirsiniz. Uygulamanızın içerisinde satın alınan sigorta paket tutarından yüzde on beşi komisyon dağılımına gider. Ve bu sigorta paketinde örnek veriyorum yüz T L'ye bir araç yol yardım sigortası satın aldık. Ve uygulama içerisinde bu aldığımızın yüzde yetmişi bizim cüzdanımıza geri yansımakta. Diğer yüzde on beşinin yüzde yirmisi ise yedi sıra platin ve premium bayilerimize sigorta paket kazancı olarak network dağılımına gitmektedir. Online eğitimlerimizde ise satın alınan online eğitim paketleri tutarından yüzde dördü komisyon ve kazanç dağılımına ayrılmaktadır. yüzde ikisi satın alan kullanıcıya, yüzde ikisi ise eğitimi satın alan öğrencimizin platin ve premium üstündeki üç, e, dağılımdaki network dağılımına ayrılmaktadır. Selfie Çekmece'nin diğer etkinlik ve duyurular için bilgileri ve sosyal ağları lütfen takip ediniz ve anlık bilgiye anında ulaşabilirsiniz. Instagram adreslerimiz, Telegram adreslerimiz, YouTube ve Facebook adreslerimizle sizlere anında hizmet vermekteyiz. Yine sol tarafta uygulamamızın içerisinde sosyal ağlarda başlatmış olduğumuz canlı yayınlarımızı, eğitimlerimizi takip ederek ücretsiz seminerlerimizden de yararlanabilirsiniz.
Uygulamanın içerisinde sol tarafta en çok aklınıza gelen ve soru işareti oluşturan soruları sizler için cevapları ile birlikte uygulamanın içerisinde sol menüde toparladık. Burayı ziyaret ederek sorulan sorular ve altında da cevaplarına ulaşarak sizin anlattığınız kişilerin sorduğu sorulara bilgili bir şekilde net, çok rahat cevaplar verebilirsiniz. KOBİ müşteri, ulusal ve yerel reklam detaylı iş sunumunu ise lütfen üstlerinizden, platin ve premium bayilerinizden isteyiniz. Oralarda da ciddi gelir ve kazançların dağılımları ile birlikte sizlere anlatılacaktır. Bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Başka bir içerik videomuzda eğitimlerle buluşmak üzere. Hoşça kalın.